Oh. <laughs>
Vay.
Oo.
Oh.
Aa. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar.
Bugün sizinle birlikte ne oynuyorduk?
Five Nights at Freddy's Security Breach.
Evet, Five Nights at Freddy's Security Breach. Hemen hiç vakit kaybetmeden korku dolu anlara geçelim. Let's go.
Go.
Şu an şeyin içinde miyiz? Ha, şimdi çıktık.
Freddy'nin.
Tamam, Freddy'nin içinden çıktık.
There you are.
Oo, gözlerden de böyle bizi taradı böyle bir.
Scanning complete.
Evet.
Hmm.
How
Fazwatch diye bir şey alacağız.
I'm Gregory.
Freddy Fazwatch. Sonra bir tane düğmeye basacağız.
Gregory.
Hmm.
I will notify the main office.
Bir baksana etrafa biraz bakınalım. Böyle durmayalım.
Burada Freddy'ler
Connection error.
Burası onun şeyi, kulisi demek ki.
Cannot connect to the main network.
odası.
Evet.
It's her.
Burada şeyler var.
She cut you off.
Burada cam var.
Şu camdan dışarıya bir bak bakalım neler görünüyor.
She's not going to let you call for help until she finds me.
Hmm.
Bir de şurada koltuğu var.
I hear footsteps.
Burada look out the window. Burada şey var.
Security guard.
Ha bak.
She can help.
Biri
Security.
No, no, don't trust her.
geliyor. Security. Ah, security bu mu?
I don't know who she is
Evet.
Ama bundan korkmaya gerek yok bence.
trying to get me.
Bu bizi...
Ama o da bir karakter.
Way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Hmm.
Ah, take this.
Tamam, bitti sanırım.
It is a novelty Freddy Fazwatch.
Dur. Karnından Freddy Fazwatch'ı alacağız. Acaba bu karnına nasıl hemen yükleniyor değil mi?
Ha, şey, saatimizi aldık değil mi?
Evet.
Akıllı saatimizi aldık.
What was that?
I am sending you an encoded message.
Evet. Şimdi şu arkadaki düğmeye mi basıyorduk?
Heh.
Tamam, başladı.
Tıkladım.
Well done, Gregory.
Şimdi
Çıkıyorum.
There is an open air vent inside the
Buradan save.
ha, burada bir save'le hemen.
Yes. Tamam.
Tamam. Devam et buradan yukarı. Çık bakalım kutulara. Ah, kablo mu? Kabloymuş ya. Ben bunu birine benzettim.
Kablo.
Böyle ha, eli kolu uzun Böyle Poppy Playtime'de var ya, aynı ona benzettim.
Aynen.
Zaten bu tüneller de biraz onu anımsatıyor yani.
Evet.
Oradaki havalandırmada kim vardı?
Roxy. Şu an konuşuyor.
E, tamam, devam et, devam et. Yerlerine bakarız. Evet, sessizce.
Evet. Sessizce. Yine burada bir havalandırma var. Elektrik kablosu.
Ah, orada bir elektrik kaçağı var. Dikkat et, çarpılmayalım bile.
Burada da şey var.
Oo, burası da tünel gibi. Epey gittik herhalde.
Evet.
Ah, havalandırma. Ah, geldik.
Buradan dışarı çıkıyoruz.
Ee, burası değil mi? Lobi gibi bir şey mi burası? Yok.
Yo, lobi değil. Buradan. Şimdi.
Ha, burası müze gibi. Baksana bunların şeyi.
Evet. Mesela Chica.
Ha.
Bu yok odasında. Zaten bunun odasında havalandırma yok. Onu göremiyoruz. Ne alıyoruz?
Ah, çanta bulduk.
Bez çanta. Flash çantası gibi.
Evet.
Evet. Bir kağıt bulduk.
Geliyoruz.
Ah, açıldı burası.
Geliyoruz. Buradan şey açıyoruz.
Ah, kutu. Canavar mı çıkacak bundan?
Hayır. <laughs> Buraya gidiyoruz.
Ee, foto şey bileti. Fotoğraf bileti gibi bir şey herhalde.
Evet. Be Freddy. Us use.
Oo, burası çok karanlık.
Evet. Buradan da şunu alıyoruz.
Bunları topluyoruz herhalde sürekli biz, değil mi?
Evet.
Sonra buradan kaçmaya çalışacağız. Neymiş? Ee, Monte isimli tişört.
Monkey Name Shirt. Ben geri gidiyoruz şimdi. Aynı odaya gideceğiz.
Ha, bizim olduğumuz oda orasıydı. Ha, gene aynı odaya gideceğiz.
Evet.
Way to go, superstar!
Hop.
I knew you could
Gene konuşacak sanırım.
Evet.
do it.
Bunun konuşmasını bekleyeceğiz.
I know how to get you out of here.
Ama bu da çok konuşuyor ya.
Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry.
Into my chest there is still time but we. Dikkatli ol dedi.
Don't want to be crushed and twisted into a pretzel.
Tamam. Şimdi içine gireceğiz herhalde.
Evet.
Biz bunun içine sığıyorsak çok küçük bir şeyiz herhalde biz, değil mi?
Evet.
Buradan onu mu anlıyorum? Evet. Oh bak yükseldik zaten.
Get out. Evet, baksana.
Aa bak şarjımız da iki diş kalmış.
Evet.
Oo.
Aşağı iniyoruz. Bak şimdi şu duvara dikkat et.
Oh. <laughs>
<laughs>
Hello, little
Ya bıktım bu şakadan.
Say something.
Ama her seferinde
She's down here. We have
<laughs>
korkuyorsun sen de.
to go back.
Do not worry, Gregory.
Ama o da güzel bir robottu.
Even if we are spotted, you are safe
Robottu değil mi o da?
Evet.
with me. She would never suspect we are traveling together.
Mommy Long Legs gibi duvarlara tırmanıyordu ya.
Evet.
However, we...
Burada kendisi hareket edecek.
I feel you are broken.
Tamam.
Don't worry about it. There's no time.
Ben bilmiyorum.
I'm fine.
Evet, devam ettik. B iki kapı. Hop.
Hemen iniyoruz.
Enter first aid.
Hemen hide'liyoruz. Ve
Oo, geç kalsaydık yakalanacaktık herhalde.
Freddy, you're supposed to be on
hayır, geç kal.
Vanessa bizi yakalayacaktı.
lockdown.
I got here.
Buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum diyor.
Well, you totally blew.
I apologize.
Hadi Freddy gönder şunu artık.
Okay. Taking around backstage.
on beş dakika sonra kapanıyor diyor.
If you see anything, immediately.
Galiba.
I told you she was after me.
Diyoruz.
I said nothing.
Tamam, tekrar girelim.
I will keep you safe.
<clears throat> Hiçbir şey, I said nothing, bir şey söylemedim diyor.
Ee, hangi? Hayır, buradan değil. Yanlış yaptım. Şuradan.
Tamam.
Buradan, şuradan ve şuradan.
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
Ferrari Pizzaplex the Utility.
These utility tunnels connect all the attractions.
Disconnect, evet.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway.
Şu en sonda bir tane olay olmuş.
They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course.
Baksana.
Guests are never allowed down here, but yours is a special
Orada bir olay olmuş. Robot yıkılmış.
Olabilir.
situation.
Merdivenlerden çıkıyoruz.
O bir iniyoruz bir çıkıyoruz. Aha şarj bitiyor gene.
Low power.
Aha kapandı.
İndik. Oh. Bunu kapatıyoruz.
Evet.
I am terribly
Arkana bak
İlk önce
sorry.
bakalım.
The recharge cycle had not yet
arkaya mı?
Ha, Freddy ne yapıyor
Dolduramadım ki şunu.
completed when I found you.
diye bakıyorum da.
Freddy normal konuşuyor.
You must continue without me.
Hı.
Bak böyle.
I will...
Bir daha Freddy'ye bak.
No, you can do this alone.
Ha bak Freddy şarja gitti. Oo, orada kendini şarj edecek şimdi.
Evet. Ben şu save'i alamadım ya. Freddy yapamadım.
Yapamadın mı demin?
Freddy şey ayaklara bastığı için ayaklarıyla yere şey oldu.
Tamam. Evet şimdi lobiye gidiyoruz. Aa.
Bak şimdi burada bu çöplerde pizza arıyor.
Maybe I could distract her with something.
Ne adı neydi bunun?
Chica. Şimdi bunu biz bir şey düşüreceğiz, sonra o gürültülü yerlere geldi.
Tamam.
Atıyoruz. Atıyoruz.
Hmm. Aman görmesin bizi. Çabuk kaç.
Ben burada çok tek tedirgin oluyorum ya. Kapıda kaban
Ha, orada bir işaret çıkmıştı. Tamam devam et.
önemli değil. Ee, şey en, benim en gerildiğim yer şey o kovalama ve ora.
<laughs>
Geliyoruz. Açıyoruz burayı. Geliyoruz. Açıyoruz. Buradan
Burada neyse tamam.
kovalama anı var. There you are.
Oo. Şimdi kaçıyoruz.
Evet.
Nereye kaçacağımızı biliyor musun? Lobiye doğru kaçacağız sağdan.
Evet.
Kapıyı aç.
Oh. Ama bu çok, bu da çok hızlı geliyor ya. Oh, korktum bir an yakaladı zannettim. İşte stamina olmazsa.
Lobiye gelirsek bitiyor zaten.
Evet. Hemen yes.
Well done,
Oh.
Ve
Gregory.
Oh.
nereye geldik?
Found a security office.
Güvenlik odasına geldik.
You should be quite safe here.
Evet.
Hmm.
The doors were designed to keep our highly trained security staff.
Şimdi şunu açacağız. Onlar direkt kesiyordu.
Tamam.
Ha.
Your
Hemen Pizzaplex
Şimdi
Fazwatch is now connected to the security.
kamera.
Those boxes on your mini-map are nearby security
Kalktık. Bak. Bu
Mission'a baksana.
cameras.
orada bir şey yapıyor.
When movement is detected by the camera's motion
Aa bak dolanıyor orada.
Evet.
sensors, you should see red alert
Tamam
Gel kamera.
icons.
orada değil, çıkabiliriz.
Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby.
Tamam. Hemen şuradan save'leyelim. Bunu kapatıyoruz.
Kaç.
Hah.
Kapan kapan.
Tamam.
Oh.
Tamam. Buraya mı gelecektik zaten?
Evet.
Tamam, buraya geldik.
Buraya geldik. Ve şu sona gidip şurayı açacağız.
No, no! Wait, I'm still here!
Orada yer var.
Now what am I supposed to do?
İlk önce bir seviye alalım.
Temizlikçi var.
Orada. Tam da orada.
But there is still hope. You should be able to escape when the security doors reopen at six A M Until then,
Evet, arkada kutu var.
Görme beni.
Bak orada kutuyu alalım.
try not to draw attention to yourself.
Tamam.
There is another way out.
Şuradan hemen seviyemizi alalım.
I will help you find it. I promise.
Yes. Tamam.
Kutumuzu da alalım.
Evet, açıyorum.
Ne gelecek?
Complimentary entry pass. Şimdi şu buradan gideceğiz.
Burada başka bir şeyler daha alacak mıyız?
Hayır. Buraya geleceğiz. Bak şuradaki bizi yakalamamamız. Açıyoruz.
Done, superstar.
Aa bak o da burada.
Access the lobby. Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
Arıyor o da. Oh!
Aa,
An upgrade machine at customer
Bırak beni.
bıraktı mı?
Bıraktı. Bir dakika, Chica da burada.
Aa, bize koşuyor şu an. Sen de bence koşsan iyi olur.
<laughs> Koşuyorum.
Dur burada arkana bak.
Çok, çok yavaş ama.
Geliyor. O kapı açılıyor mu?
Kapan kapı kapan.
Aa, burada da güvenlik var.
Sıkırt.
Şu arkaya. Ne bu, giremiyor sandım ben. Evet arkadaşlar, Five Nights at Freddy's Security Breach denemelerimiz devam edecek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.